Doğanın keşişi mi yoksa sinsice bekleyen bir katil mi? Karşınızda peygamber devesi. Saatlerdir kılını kıpırdatmıyor, sanki meditasyona dalmış. Ama aslında pusuya yatmış bir ninja. Hareketsizliğiyle huzur verse de, bam! İşte o an rahip modundan katil moduna geçti. Normal böcekler sadece düz bakar. Ama o, arkandan bile gözlerini ayırmıyor. F B I mı? Yoksa doğanın dedektifi mi? Aşk her zaman güzel bitmez. Özellikle de peygamber devesi erkeğiyseniz. Çünkü dişiniz size çok fazla bağlanabilir. Kelimenin tam anlamıyla. O bir avcı, o bir meditasyon ustası, o bir aşk hayatı tehlikeli doğa harikası. Böyle ilginç ve eğlenceli doğa hikayeleri için Kuzeydenşiir kanalımıza abone olmayı unutma. Yeni belgeseller için takipte kal.